Hoş bulduk abi, ne haber? Hamdolsun. <laughs> Pazar sabahı Bodrum Bozkır Motosiklet Kulübü'nün bir etkinliğine gidiyoruz.
O kişiler bu kişiler.
Mesaj net. Ona göre. Artık Bodrum Yalıkavak'a geçiyoruz. Hüseyin ve Pınar çiftinin yanına. Akşamı da yaptık. Bugünü de orada sonlandıracağız. Yavşaksın oğlum ya. Ya. Gerizekalı. Anam anam anam, Bodrum'un girişe bak. Evet arkadaşlar, Bodrum girişi. Korona varmış. Nerede korona var? Al sana korona. Al sana korona. Ne koronası? Daha Bodrum'a geri kaç kilometre var? Sıra var bildiğiniz. Motosiklet alın, motosiklet. Arabalarla böyle olmaz. Sıraya bak.
Saat yirmi bir yirmi iki Yalıkavak'tayız. <laughs> Hüseyin'e e, anlık konum atmıştım. Sağ olsun girişte beklemiş bizi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, ne haber?
İyi vallahi, sizleri sormalı. İyi geldiniz maşallah.
Hamdolsun. <laughs>
Hadi gidelim.
Evet. Hüseyin'le birlikte sağ olsun evine gidiyoruz. Bu gece, o hafta sonu daha doğrusu onlara misafiriz. Sağ olsun yola çıktığımız andan itibaren Yalıkavak rotası olacak mı? Bodrum'a geliyor musunuz? Sürekli mesaj atıyordu. Kıramadık biz de. Çok güzel insanlar. Bakalım. Şimdi evlerine gidiyoruz. Evet, Hüseyin'le Pınar'ın evine geldik. Sağ olsun bizi karşıladı. Evine kadar getirdi. Merhabalar.
Meydana gözün kesiyorsa şimdi dal.
<laughs> Yok. Dursun ya. <laughs> Arkadaşlar Yalıkavak'a vardık.
Tamam, peki.
Ee, biliyorsunuz Hüseyin ve Pınar çifti bizi ta yolun başından beri davet ediyordu. Abi öyle bir yere geldik ki şimdi gece gösteremeyeceğim manzarayı, sabah göstereceğim ama daha gelir gelmez adamın yaptığına bak. Yandık ya, buradan çıkış yok.
Yok yok.
<laughs> Sağ olsunlar ya, çok güzel oldu. Bak bir taraftan da odun ateşinde çayımız pişiyor. Ben benim yerim burası işte. Ben buradan kıpırdamayacağım.
Benim yerim neresi?
Sen de orada duracaksın.
Burada her çalışırım ben.
Sen çalış.
Ben şimdi deneyeyim.
<laughs>
Oo. Aslında bu benim televizyon koltuğu güzel olur ya.
Bence de çok güzel. <laughs> Hüseyin'in işi bitti. Efsane bir şey çıktı ortaya. Sadece sehpamız merdane. O kadar. Başka bir şey yok. Ama çayı ben yaptım değil mi?
Tabii tabii.
Ha?
Çaydan da bir bakacağız artık.
Çay, çayı ben yaptım.
Nasıl olmuş?
Aşk, aşk kattım Mehmet. Özellikle sevgi kattım senin için.
Sevgimi kattım içine. Eyvallah abi, sağ ol.
Arkadaşlar Yalıkavak'tayız. Bizim Romork'un arka tarafında stop lambamızı kırmıştık. Abi Mehmet sağ olsun te- tesisatı kurmuş. <laughs> Bildiğiniz böyle zihni sinir bir projeye imza atacak şimdi.
Stop lambasını da buldu. L E D stop lambası yapacağız. Bak işte bu. İçine de lamba girecek onun, hem sudan da etkilenmeyecek. Çok güzel oldu ya, eline sağlık. Son halinde göstereceğim size arkadaşlar, bakalım. Şimdi bu yapım aşamasında.
Burayı da yuvarlayayım da aynı olsun ikisi.
Tamam. Ey yavrum benim. Puntacı Mehmet görüyorsunuz şaheser. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Bak tutamacımızı bile yaptı maşallah. İşte şu, şu arkadaş. Puntacı Mehmet. <laughs> Sabah, pazar sabahı Bodrum Bozkır Motosiklet Kulübü'nün bir etkinliğine gidiyoruz. Herkes motorları hazırladı. Mehmet, nerede motor? Motor nerede? Senin motor nerede?
Benim aşağıda.
İneyim aşağı.
Ne?
<laughs> Pınar, Pınar, Pınar günaydın sigarası içiyor.
Günaydın, merhaba. <laughs> Günaydın sigarası.
<laughs>
Komşu da çok komşu. Komşu kaçma.
Niye saklanıyorsun Melo?
Hazır mısın?
Hazırım.
Ben de aynı. Bayağı.
Bakalım nasıl bir gün olacak. Şimdi bugün Bozkır Motosiklet Kulübü'nün Bodrum'da düzenlediği bir sürüş varmış. Hatta e, namı değer Tintin sürüşüymüş. Herkes bize mi sürpriz yapacak? Biz de gidiyoruz şimdi, onlara sürpriz yapacağız. Etkinliğe katılacağız. Ee, Hüseyin Pınar Güldar, Güldar çifti, e, Mehmet kardeşimiz ve biz sabahın erken saatinde kalkıp oraya da doğru yola koyulduk. Toplanma noktasına doğru. Bakalım nasıl bir gün olacak.
Şu an toplanıyorlar benzinlikte.
Evet, şu anda Bozkır Evet, şu anda Bozkır etkinlik için benzinlikte toplanmış.
<laughs>
Biz de şimdi giriş yapacağız oraya. Bakalım.
Selam. Emrah, ne haber abi? Teşekkür ederiz. Nasıl keyifler? Etkinliği gördük dedik bakalım bir de bir sürpriz yapalım oraya. <laughs> Nasıl?
Bugün Bodrum'da mısınız?
Bugün buradayız evet. Aslında iki gün önce geldik de Hüseyin'de kalıyoruz. <laughs>
İnternetten takip ediyorum.
Eyvallah. Çok sağ ol kardeşim. Evet, Bozkır Motosiklet Kulübü ile birlikte bir altmış beş yetmiş kilometrelik bir tur yapacağız.
Bak oraya sigorta yaptırırsanız.
Ne yapıyorsun sen? Pazarlama mı yapıyorsun?
iki lira verin oradan.
Tövbeler olsun.
Sen de istiyor musun başkan?
Sahip çık, kurban oldum bak.
Tabii ondan da veriyorum. Buyurun. Tamam. Ha? Tamam işte o kişiler bu kişiler.
<laughs>
Evet. Evet. Bak hayran kitlenizden. Tamam. Ee, ücretsiz çek, e, araç çekme var. Motor için. Motor için çok avantajları var yani. Oradan sigorta yaparsanız.
Volkan,
Evet.
bu çok güzelmiş.
Başkan istiyor musun?
Elinize sağlık.
Gerçekten güzel olmuş.
İstiyor musun? Efendim? Kasko ma bu iki çift, bu iki çift. Biliyorum. Ha. Senden kaçmayacağını ben anlamıştım zaten.
İlk durağı Yalıçiftlik'te verdik. Mehmet'e bizim e, iki teker iki hediyelerini vermiştik. Maşallah sağlam bir pazarlama yaptı sabah sabah.
Yıllarımızı verdik bu sektöre.
<laughs> Yola devam edeceğiz değil mi birazdan?
Evet, birazdan devam edeceğiz abi.
Nereye doğru gidiyoruz?
Şimdi Ören tarafına gideceğiz.
Muğla Ören'de.
Evet, Etlim'den e, Ören'e ineceğiz.
Okey. Denize nerede gireceğiz?
Efendim?
Denize?
Denize Ören'de gireceğiz.
Tamam. Anlaştık.
Çok heyecanlandım.
Ha, kamera düştü. Koptu.
Çubuğun ucu kopsun da o kameraya bir şey olmasın şimdi.
Ha?
Kameraya bir şey olmasın. Atlasana bebeğim.
Olmamıştır ya. Kimde?
Ha, yapıştırması çıkmış. Onu akşam gidince yapıştırırız, hallederiz. Hasar görmüş mü?
Diğer şeyi versene.
Koy şunu koy. At o çubuğu. At o çubuğu, ona güvenilmez. Devam edin, devam edin.
Oğlum pazar mı ettin lan? Ne yaptın gene?
Aşkım çubuğu niye buraya attın?
Bu kırılmış.
Pazar mı ettin? Ne yaptın?
Ee, yapmadım tabii ki.
Koy.
Evet. Araba geliyor.
Yapıştırdın mı onu?
U Hayır, ucu kırılmış onun.
Yoksa kırılmış.
Nasıl yapıştıracağız?
Ne bileyim ben aşkım.
Evet, mola. Çay molası. Sanıyorum öyle. Biz çok alengirli yere park etmeyelim de çıkarken kolay olsun. İlk molamızı çok güzel bir yerde verdik. Çayımızı içeceğiz. Sonra yola devam. Tabii al çayı iç. Misafire çay var mı yok mu?
Öyle sen çay almadın mı?
Hiç.
Oğlum benden önce oradaydın ya.
Hiç.
Hemen Özgür'ün çayını doldurun hemen.
Hiç hiç. Almış çayı yürüyor. Mehmet ne oldu benim çay?
Abi buyurun çayını e, soğutmadım, üfledim hep.
Ya bırak ya. Hadi bakalım peki.
Telefonunu ver bana.
Ver ver alırım ver.
Allah Allah abi ne kadar marifetli bir adamsın. Çok marifetli bir abi ya.
Mesaj net. Ona göre. Maskelerimizi takıverelim gari.
Evet, Bozkır Motosiklet Kulübü ile pazar sürüşü yapıyoruz. İlk molayı verdik. Şöyle dağın tepesinde. Sen bizi niye ikide bir durduruyorsun oğlum?
Abi şöyle dur durdurdum. Bay Başkan yolu e, basıp gidince arkadakiler geride kaldı.
He.
E, herkes bir arada toplayıp başkana bir baktım arkada mı kalmış diye. Sonra aradım telefonla. Biz önden gidiyoruz dediler. Daha sonrasından ilerledik.
Otoparkçı gibisin ya.
Ama e, artçı ben olduğum için arkayı toparlayıp gitmem gerekiyor.
Vallahi değnekçi gibi ya.
Tabii tabii.
İkide bir dur, dur çekiyor ya.
Abi mecburum.
Sağa çek, devam edin.
Bay Başkan kızıyor.
Bekleyin bekleyin, yavaş gidin.
Hiç kime diyorum Bay Başkan?
Bu grubun değnekçisi belli oldu arkadaşlar. Aha Mehmet.
Abi biz denekçi değiliz. Bir şey puntacı Mehmet.
Puntacı Mehmet. Dün biliyorsunuz bizim benim romorka e, stop lambası yaptı. Abi neredeyse lastiği mastiği puntalıyordu ya. Elinde bir makine var, sürekli bastırıyor bir yerlere. Neyi abi?
O demiri, o arkadaki.
Abi dün akşam bir e, puntacı Mehmet'le tanıştık. Adama dedim ki şuraya bir demir kaynat. İşçiliği gördün mü?
Abi işçiliği yani ben e, direkt romorka atarım be.
Beni bunlarla bölmeyin.
Değil mi? Mehmetciğim
Mehmet hakikaten ne o?
Efendim abi. Demir abi.
cevap verir misin?
Allah aşkına. Sana bir şey söyleyeyim mi? Aynı bizim evde o tavanı boyadığın gibi. O abi
Abi demir.
Abi iş, işçilik nasıl bir işçilik ama?
gel Allah aşkına gel.
İşçilik.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Gel dedi bak. Gökmen
Abi ya
Gel abicim gel.
abin gel diyorsa gel oğlum. Gelir misin Mehmet?
geliyorum.
Gökmen abin çağırıyor.
Gel. Sen baktın mı?
Baktım abi ne kadar güzel olmuş.
Yap, e, sarhoş muydu?
Yo ben alkol kullanmıyorum. Neyi kötü abi?
Abicim şu ne? Şuralar ne?
Şafak. Anasını ağlatmış.
Buralar ne?
Abi orası boyadan şey oldu.
Hayır şuraya bak ya. Burada da spirali kaçırmış.
Yok o kaçıktı zaten. Öyle kestik demiri.
Ee, o demiri keserken kaçırmışsın.
Yo kes.
Ben söylediğimde, ben söylediğimde sen hiçbir şeyi beğenmiyorsun demiştin.
O, o şekilli şukulu olsun diye yapıyor.
Evet.
Hayır yani şu parçanın ağzına sıçmışım bir kere.
Abi hiç kafanızı yormayın. Ben akşam yarın e, burayı böyle keseceğim. Çıkartacağım.
Nasıl kesin sen? Ondan sonra daha da e, bu ağzına sıçacak.
Yo çıkartacağım. Eski haline getireceğim. Siz hiç canınızı sıkmayın.
Sen bunu. Ondan sonra
<laughs>
Siz kafanızı yormayın. Halledeceğim ben.
Punta. Punta açacağız.
O iş bende.
Punta at, punta açacağız.
oğlum sen burayı keserken o
Oha. Vay erkeğim vay. Evet.
onu keserken, spiralle keserken burada bir ısı meydana gelir.
Evet abi.
Bu ısı meydana geldiğinde sen bunu demirin suyunu alıyorsun. Ve ondan sonra buradan daha da fazla bastıracak.
Evet. E, su, su dökerim oraya, ne olacak ya?
Ha, aldığın suyu dökeceksin yine demiri. Kafana sıçayım ben ya.
Merhaba.
Merhaba. Hüseyin Pınar Gül, Güldar çift arkadaşlar. Az önce gösterdiğim çift bizi rehin aldı. Yalıkavak'ta gidemiyoruz. Milas Ören yerinde molamızı verdik. Bozkır Motosiklet Kulübü ile e, denizimize girdik. Şimdi başka bir yoldan, başka bir rotadan dönüşe başlıyoruz. Keyifli bir gün oldu. İnşallah dönüş yolu da keyifli olacak. Çünkü buraların gerçekten yolları motosiklet yolu. Hem manzara hem virajlar. Tam bizlik. Kalabalık da bir ekip gidiyoruz gördüğünüz gibi ama hı- hızımız çok iyi. O yüzden hiçbir problem olmadı şimdiye kadar. Aferin kıza be. Ne yollarda geldi vallahi. Motor mavi duman atsa da maşallah var. Tüm günümüz onların seçtiği güzergahta, çok da güzel bir güzergahtı. Geziyle geçti. Biz çok keyif aldık. Özellikle Bodrum Motosiklet Kulübü'nün başkanı ve üyelerine çok teşekkür ederiz. Bize çok güzel bir gün yaşattılar. Çok güzel koylarda yüzme fırsatımız oldu. Günü hep beraber keyifli bir şekilde tamamladık orada.
Evet.
Ne yapmaya? Acı bunlar sana sürpriz yapmaya mı çalışıyor?
Nasıl bir sürpriz?
<laughs> Doğum günü çocuğuna sürpriz yapacaklar sözde.
Ya hiç gerek yoktu arkadaşlar. Ne gerek vardı?
<laughs>
Daha bunlar adamını üfler.
Bravo! Bizi evlerinde misafir eden Hüseyin Pınar Güldar çiftinin Hüseyin'in bugün doğum günü. Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.
<laughs>
İyi ki varsınız. Burası biliyor musun? Gördün mü? Ayder Yaylası.
Yürü be Mehmet. Hey yavrum, puntacı Mehmet.
Bir sonraki yolculuğumuza eşlik etmek ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için paylaşımımızı beğenmeyi ve değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.